Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar bu sefer ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın yanımda kim var? Yanımda tabii ki de Levent var arkadaşlar. Hadi Levent, şimdi seninle bir vs yapacağız. Bakalım yenebilecek misin?
Yeneceğim.
Evet vallahi ben yeneceğim. Sen hiç anlamam ama benim 20 karakterim var.
Yeneceğim. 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 Yeneceğim.
Evet şimdi ben Piper mı alsam?
Benim de var. Benim de var. Bak benim de var.
Doğru, senin de var ama ben Piper alsam, Piper mı Tara mı alsam ne bilmiyorum. Edgar mı alsam bilmiyorum.
Hayır. Edgar alsaydı hemen arkadaşım böyle olur.
Sen ne alacaksın bilmiyorum ama vallahi ben Piper alacağım ya.
Ben bunu alacağım. Saçma saçma.
Ben Piper alacağım.
Ya niye? Niye? Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi Levent geldi. Arkadaşlar şimdi ben Piper'ı seçtim. Özel şeylerine bakın, aksesuar kalkan alsın. En sevdiklerimden.
Bana da göktaşı yap.
Göktaşı mı? Dur, Levent El Primo'yu seçmiş. Yani El Primo. Bunu böyle yapalım. Levent Göktaşı istiyor. Tamam. Yumruk. Tamam arkadaşlar. Şimdi bence Levent'i Piper'la
Başlamadım, başlamadım, başlamadım.
Şimdi Levent'i Piper'la bence bir yeneriz ya. Arkadaşlar 15 olan kazanıyor. Bakalım Levent'i yenebilecek mi? Tabii ki de yeneceğim yani.
Gelecek.
Hadi bir yaparsın Piper be.
Neden
Piper. Neredesin Piper? Ay, pardon, Piper benim. El Primo. El Primo şu an.
Babam var.
Evet arkadaşlar, şimdi Levent burada. Ya da arkadaşlar 10 olan kazanıyordu. Pardon, bir yanlış oldu. 10 olan kazanıyor. 10 olan kazanıyor. Al bakalım Levent. Allah. Allah, Piper uzaktan hasar veriyor. Piper uzaktan veriyordu değil mi hasarı? Allah. Allah, ben şu güç kutularımı alayım. Al. Abi dur, uzaktan vurmam gerekiyor.
Ama ben daha fazla aldım.
Allah, Levent bayağı almış. 4 tane almış Levent.
Hatta şimdi 5 oluyor.
Allah, Levent 5 oldu. Abi Piper'ın isabeti çok kötü ya. Abi zıpla. Abi. Abi. Abi vur abi. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır abi abi hayır abi. Ah. Abi hadi hadi yaparım ben. Ben proyum abi. Hadi Levent'i yeneriz abi. Abi. Abi.
Süper yendik değil mi abi? Mahvettik. Abi vallahi Piper güzel değilmiş, anladım. Ben bir Carl alırım ya. Ben bir Carl alacağım. Umarım karşıma Nita falan gelmez.
Sen şöyle biliyorsun.
Allah. Kesin Nita'yı seçmiş. Hayır, Nita'yı seçmiş. Neyse be. Yenerim ha. Yeneceğim seni ya. Olmayacak böyle bir şey. Gel buraya.
Ayımı kafana atacağım, göreceksin.
Ayımı kafama atamazsın. Ben de sana böyle kazmamı atarım. Yani.
O ne lan?
Dur ben şu kutuları patlatayım, yoksa Levent patlatacak.
Allah, ben ne yapacağım şimdi?
Levent işim bitti.
Ben buradan gizli gizli kaçacağım diyorum ben.
Evet, al bakalım, yok ettim seni. Pardon, yok edemedim, pardon.
Yine
Ya Levent neredesin? Bak bir yere mi saklanıyorsun? Ama ben burada enerji alıyorum en azından.
Uzak. Ben şu anda uzaklardayım.
Levent neredesin ya?
Uzaklardayım.
Demek ki uzaklardasın ha. Şimdi işim bitti Levent.
Allah!
Allah, hayır. Hayır Levent uzak durmuş. Hayır.
<laughs>
Yes. Levent yine hackledim be. Yine yendim Levent'i.
Ya bu adam ya benim bu tabi.
Evet.
Yoksa beni mi ekledin?
Seni mi?
Beni mi ekledin yoksa sen?
Abi valla ben canım istedi Jesse ile oynamak istedim. Jesse.
Ya bak beni niye ekledin bak çok kızarım. Beni niye ekledin?
Ya nasıl ekleyeyim ben seni?
Ya çünkü sen hack kızsın. Beni ekliyorsun ya.
Seni hacklerim ha.
Bak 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 bak.
<laughs>
Boşuna hiç kullanma bak sinirlendiriyorsun beni.
Hadi yenerim seni. Ben vallahi yeneceğim seni. Bak şu anda aklımda Levent'i yeneceğim kesin.
Yenemeyeceksin hakkında öyle bir şey.
Yeneceğim.
Dur ben sana mavilerimi atalım.
Arkadaşlar Levent burada bu arada, tamam. Evet şimdi.
Where will I put my
Allah cezanı.
Ay ben senin ne yapacağını. Ben gel lan buraya, şimdi senin işini bitireceğim.
Evet, işim bitti.
O Mortal abinin kutusu bu arada. Ben onun işini bitirmem lazım.
Levent benim şeyim.
Al. Oo bir.
Allah.
İki.
Nerede Jesse?
Üç.
Allah abi. Levent Daryl'ı seçmiş resmen. Hayır kaç. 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 Kaç.
Al lan bunu.
Hayır.
Yuvarlanıyorum.
Abi hayır kaçtı. Hadi abi makinemi koydum. Nice headshot. Arkadaşlar 3-0 oldu şu anda. Levent vallahi seni yeneceğim ama
Ben seni buna dolduracağım.
durduramazsın. Aha Poco geldi. Hadi ben Poco ile yenerim seni.
Ama seni buna dolduracağım biraz daha çünkü.
Ama onu almadın. <laughs>
Yani yine
<laughs> Alamadı ki.
Allah.
Hadi be.
Lan elması bitti.
Elması mı bitti?
Evet.
Aha, Levent bütün elmaslarını harcamış.
Şaka yaptım, bitmedi ki.
Ya.
<laughs>
Levent kandırmış.
Kandıdan bitmedi. Şaka yaptım, bitti, kandıdan bitmedi.
Evet hadi başladım. Ay pardon. Ha, başladım. Arkadaşlar bence Levent'i Poco ile yenerim. Poco çok güçlü bir karakter.
Yeni bir şey. Yok bakıcı bir şey kanka. Bu her zaman bu ve gitar çalan ve gitarda iskelet resmi vardı.
Ya. Neredesin he? Aha, ha, Levent Jessie'yi seçmiş.
Ben birazdan kameramı koy. Ben robotumu koyarım.
Lan yapma.
Yapacağım.
Kaçıyorum şu an. Hayır.
Yeter artık.
Hadi mi, ne oldu?
Ben Jessie'yi seçtim.
Arkadaşlar 3-0 oldu. Ben tabii ki bunu seçeceğim. Edgar'ı seçmeyeceğim. Edgar sonra.
Moto bak, ben bunu açtım.
Açmadın onu. Hadi başla.
Şaka yaptım şaka.
Açmadın hadi. El Primo mu seçtin sen? Hadi be, ben seni yenerim bence diye düşünüyorum Levent. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Yok evet, abone olma.
Evet hadi. Hadi oğlum.
Bu açacağım. Bu açacağım bunu.
Evet arkadaşlar şu anda durum 5-2. Durum şu anda 5-2. Videoyu yanlışlıkla kapalı unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar video kapalıymış.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu anda ikinci turumuzdayız. Ben arkadaşlar Shelly'yi alıyorum ya. Hadi Shelly ile yeneriz bence.
Tamam.
Abi ben Shelly ile oynuyorum şu anda. Abi tamam başladık. Şimdi bence Levent'i yenerim diye düşünüyorum.
Aa sen Poco olmuşsun.
Poco değilim ben.
Görüyor musun? Poco olmuş.
Hayır Poco değilim ben.
Aa sen Poco.
Hayır Poco değilim. Yalan söyleme.
Bak yalan söylüyorum. Gerçekten Poco.
Hayır Poco değilim.
Bak bak eğer bak Poco'ysan bak. Bak bu. Eğer bak Poco'ysan bana bütün elmasları vereceksin. Poco'ysan bana bütün elmasları veriyorsun.
Ama sen kesin Poco'sun dedin Levent. Beni şu anda oyun oynuyorsun bana. Bana şu anda oyun oynuyorsun. Gel buraya.
Ya. Burada ya tamam ya ben.
Bana bir daha oyun oynamayacaksın.
Biraz sen de ol.
Aa ne yapıyorsun? O ne ya? Aa! Ya Levent ya.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Aa! Arkadaşlar durum şu anda 3-5. Valla şu anda gayır gayır gidiyoruz arkadaşlar.
Çünkü ben sana göktaşı düşürdüm.
Arkadaşlar Edgar birazcık daha sonra. Arkadaşlar şu anda 5-3 valla Levent öne geçmek üzere. 2 puan kaldı ama valla ben Levent'i yenerim bence.
Ben de Alper'im ayol.
Ben de El Primo'yum. En çok kutuyu alacağım ve en güçlü El Primo.
Aa ben de elektrik var mı?
Elektrik mi o benim?
O benim.
Hayır hayır, sen de yok.
O benim. O zaman
Şimdi bir sürü kutu patlatacağım.
o tabi de kutu var. O hatta o da hatta üç tane ben onları patlatacağım. Bu da var.
Evet hadi kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Kırdım bunu da, tamam şu anda. Aha burada 2 tane kutu buldum. Oo burada bir sürü var. Hepsini bir güzel patlatacağım. Levent daha burayı bulamamış. Allah buradaymış. Allah ben göktaşı açmamışım. Allah benim yedi. Aha Levent'in de yedi. Aha. Aha. Büyük müsa. Aha arkadaşlar yendik. Sonuç arkadaşlar. Sonuç 6-3. Yani şu anda ben daha öndeyim. Levent'ten 3 puan ama şimdi ben kesinlikle en güçlü karakterim olan
Edgar. Edgar, Edgar, Edgar.
tabii ki de Nita'yı seçiyorum.
Edgar. Ne? Yılmaz abi ya. Ne sana ayısı ne? Ne koala? Koalayı niye seçiyor?
Ben koalayım, ne yapayım? Koalayı daha çok seviyorum.
İyi bari köpeği seçiyor. Köpek oldu. Ya sende köpek yok diyor. Bak. Sakın bak bir koalanın üstüme çalma.
Senin koalanın senin üstüne çağırayım.
Bak şimdi bak kalarsa ayımı getirir üstüme çağırıyor. Anton'da.
Allah!
Ama koala
Allah hayır! Hayır yanlış isabet. Hayır abi ne oluyor abi? Abi. Arkadaşlar şu anda tam 4 6. Yani şu anda Levent'le aramızda sadece 2 puan var. O yüzden en güçlü karakterim olan
Çünkü ben bunu açıyorum içini. Ben bunu açıyorum içini.
Edgar'ı alıyorum. Hadi bakalım.
Aa Edgar'ın en tutan çünkü ben Edgar'la savaşmıştım bir gün ve onu en geçmiştim ve en iyisi ben olmuştu.
Edgar'ı geçemezsin. Hadi bakalım.
Geçtim ya.
Eğer var ya bak geçen sen bütün elmaslarını vereceksin.
Valla El Primo ile beni yenersen sana 100 elmasımın hepsini vereceğim. El Primo ile beni yenemezsin. Hadi yen. Oo, ben Edgar'ım, Edgar'ım abi, Edgar.
Bak bak bir de küfür çekiyor.
Hadi be, ben Edgar'ım, ben Edgar'ım. Oo! Beleş yere geldik gençler. Hoppala, cuppala, gombara, kombarato. Hadi bakalım.
Oo, bir sürü kutu var.
Levent kutu patlatıyor. Allah, kafasına atlasam mı?
Kutu.
Yok ya. Hayır, şu anda bunları kasıyorum. Aa, Levent 4. Aa, Levent 5. Ama ben de 5'im. Hayır, patlat. Aha 7 oldu. Hadi be, beleş.
Ben niye doğdum?
Aa, Levent de 7 olmuş. Ben 8 oldum.
Back on the grind.
Tamam aşağı.
Aa tam.
Allah, Levent burada. Hayır. Hayır, bunu da ben patlatacağım. Aa, tamam patlattım. Abi şu anda ben o 8, ben 9'um. Hadi be. Hadi be. Hadi babam. Hadi babam. Aa, abi. Abi şu anda çok az canım var. Abi yapma hocam, bacım yapma. 7 ve 7 4. 7-4, tabii ki yine 3 farklı öndeyim. Evet, şimdi tabii ki de
Vardı. Nerede sen değilsin ama.
şimdi Jackie seçeyim. Yok, Jackie değil ya.
YOLO!
Edgar yine. Hadi Edgar olsun. Oh be. Ben fena yeneceğim arkadaşlar. Yani bahsediyorum zaten. Fena yani. Ha, fena yeneceğim diyorum. Yeneceğim.
Can't make me!
Ama hadi fena değil.
Allah. Bismillah. Allah ya, Levent yine burada başlıyor abi. Ben Levent'e yakın başladığım için harita mahvoluyor. Aha aha, özel kutuların olduğu yere geldim. Özel mekan burası abi. Özel mekan burası. Özel mekan. Hop, bir tane daha vurdum ve iki tane daha patlattım. Aha, bir kutu da burada var. Ben 4 oldum.
Ben de bunu açtım şimdi.
Tamam, ben 5 oldum.
Şimdi ben 3 oldum.
Ve ben de 4 pardon 6 oldum.
Back on the grind.
Burada daha gelişiyorum, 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 gelişiyorum.
Ve ben bir tane daha kutu buldum.
Ben 9 oldum. Hatta 10 olmaya gidiyorum. 10.000 canım var. Ve 10 oldum.
Ve ben 4 oldum.
Ben 10'um şu anda. Vallahi Levent'ten çok fazlayım. Şunları da kıracağım. Beni sinir ediyor şu çok kafaları.
Aa gördüm sen orada sen.
Aa, ben de seni gördüm. Ama ben 11 olmak istiyorum ya. 11 olayım da bir Levent'i yeneyim. Ben bir Levent'i yeneyim şuradan.
Levent'in nerede olduğunu biliyorum tabii ki ama Levent. Aa, 12 oldu. Yenelim Levent'i. Hadi beleş. 13. 13 be. Hadi be, 13 be.
Takipçi falan yok mu ya?
Aha Levent burada. Şimdi gelsin mi arkadaşlar? Hiper şarjlı ulti. Selamünaleyküm.
Kaçtım da düştüm.
Arkadaşlar ben 8'im, yani kazanmaya tam 2 puan var. Levent hala 4. Tabii ki. Eğer 4. Arkadaşlar şimdi ben tabii ki Barley alacağım. Ya Levent artık El Primo'yu bırak ya. Yeter artık El Primo, El Primo.
<laughs>
Anca bir nito oldun o kadar ya. Neyse. Atayım ben. Abi ya şunu da kutu patlatması çok uzun. Aa, ben bu kutu patlayana kadar giderim iki adam yok ederim ya. Ben bu kutuyu patlatmam vallahi. Allah cezanı. Hadi be. Hadi be babam. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Atarım kutuları, atarım kutuları, atarım. Hop ben böyle ne oldu Levent? Hadi gel. Hadi parti yapalım. Parti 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 parti. Parti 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 parti. Parti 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 parti. Hadi gel Levent, parti yapalım. Parti parti parti. Parti parti parti. Aa, öldü. Ya nasıl lan?
Partiler
Arkadaşlar Levent 5 oldu. Ben de 8'im. Aramızda yine tabii ki. Yani 3 fark var yine. Yeter artık bu 3 fark işi. Beni sinir etme. Arkadaşlar vallahi şimdi hiç kullanmadığım karakterlerden birisi olan Berry mi oynayayım? Hadi Berry olayım ya.
Sweet and sour, candy is my power.
Hadi Berry oynayayım. Hadi Berry ile oynamak istiyorum. Ne yapayım? Berry ile oynamam gerekiyor. Ne yapayım? Ben Berry ile oynamak istiyorum. Hadi bakalım. Berry ile oynayalım.
yine film oldu.
Hayır Levent bak.
Let's melt your nose.
Levent bak, diğer tur El Primo'yu bırakacaksın.
Not gonna sugarcoat it.
Yoksa kendime bir puan daha sayarım yani. Ha, Berry oldum şu an. İşim bitti. Artık Berry'i de yenersin.
Salty, sour, and sore.
Lan! Arkadaşlar Levent 6, aramızda 2 fark var. Ben 8'im. Yani Levent beni yeniyor ama ben onu yeneceğim. O yüzden tabii ki koltuğumu seçiyorum. Hadi bakalım ya. Evet, yeneceğim vallahi. Beni yenemez.
Beni yenemezsin. Ne yapayım?
Ay benim oldu bir de.
Ya Levent artık bırak El Primo'yu ya.
Ne?
Levent diğer tur El Primo'yu bırakacaksın.
Ben onu ben senin oyundan sileceğim.
El Primo'yu bırakacaksın Levent.
O zaman El Primo'yu oynar sileceksin.
Silmeyeceğim. El Primo'yu bırakacaksın Levent. Yani El Primo'yu diğer turları hiç kullanmayacaksın. Başka karakterlerle kullanacaksın. Şu anda bayağı putu
Ama ya karakterim biterse?
karakteri bitmez.
Ben.
Oyunun bitmesine daha var Levent ya. Oyunun
Ne tane videosu var?
Ne? Ne oldu daha demin arkadaşlar? Arkadaşlar Levent 7, ben 8'im, aramızda bir fark var valla. Arkadaşlar şimdi birazcık sert olma zamanı geldi. O yüzden Levent'e şimdi tek atacağım. Levent'e tek atıyorum. Hadi bakalım. Hadi bir başlayalım o zaman.
Hemen Primo'yu seçtim.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Hemen Primo'yu seçtim.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. En azından El Primo'yu seçmemişsin. Neyse.
Ama sonraki maçta El Primo gelecek.
Ben sana şimdi
Ama biliyor musun sonraki maçta El Primo gelecek.
diğer maçta El Primo gelmeyecek. Sen El Primo'yu çok kullandın ve böyle de headshot'ımı yersin işte Levent.
Ama daha demin eşleşme değil mi?
Arkadaşlar 9-7. Şu anda Levent'i resmen yeniyorum. Eğer bu turda kazansam Levent'i yeneceğim. Tabii ki Carl'ı seçiyorum. Hadi bakalım. Levent yine El Primo'yu seçmemiştir. Seçmemiş. Tamam. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Bakalım Levent beni yenebilecek mi? Şuradan like atın ve başlayalım. Aha Levent. O Levent. Levent 8 olmuş. Hayır. Arkadaşlar 10 olduk. Yuhuu, ben kazandım. 10 olduk arkadaşlar. 10 olduk. Levent 7 ve ben kazandım arkadaşlar.
Başla.
Arkadaşlar şimdi ben kazandım arkadaşlar. Bu videoda burada bitiyor. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.